Herkese merhaba. Skyblock final bölümüyle karşınızdayız.
Merhaba.
Hmm, bu son bölüm.
Evet.
En son, evet, en son patlatacağız burayı T N T'lerle.
Bitecek yani. Şurada zombi pigman
Ses geliyor ya, o zombi pigman mi?
gitmiş lan.
Gitmiş mi?
Dur öbür tarafa geçelim.
Gel. <laughs> Bende kılıç yok zaten, ben okla alacağım. Yayla.
Lan düşüyordum. E zombi pigman nerede?
Yok. Biraz önce vardı ya. Neyse, ölmüş herhalde. Şunları alsak ya.
Abi dur düşersin. Birka, birkaç kat aşağısı. Bu son kat ha. Ondan bir kat aşağı kazma.
Var, bir kat daha var onun altı. Ha doğru.
Ama dur oğlum, bende şey yok. Blok yok. Yukarı çıkamaz. Bir tanesi kalsın. Şur benim olduğum yer.
Al sana blok ya.
Ha sende var mı? Tamam.
Giriyorum ben. Gel gel gel.
Tamam.
İnelim aşağı. Az.
Ne oldu?
Bir buçuk canım gitti.
Dur ben acıktım.
Evet, burası, buradaki torçları almıştık.
Biraz karpuz yiyeceğim. Chest'i göstersene bir.
İçerisi canavar kaynıyor. Chest mi?
Evet. Ha, bir sürü karpuz var.
Hmm, Chest'leri düzenledik bir. Sandıkları. Daha doğrusu Kürşat düzenledi yani. Ee, taşlar, karpuz, ağaç, pumpkin, kaktüs falan, yani bir sürü item var.
Snow var.
Evet, şu, şu Snow'la ev yapacağız birazdan.
Bu bölüm evet iglo yapacağız.
Evet, bu kemikler falan hepsi rotten flesh'ler. Hep şeyden düştü, mob trap'ten.
Evet bir sürü e, şey var. Gunpowder.
Evet. Gel girelim oraya bir ya. Sen önden git, ben okla atarım arkadan.
Tamam dur. Ben sana şu glow do- dust'ları atayım mı?
At.
Onları chest'e koy.
Bekle.
Zaten bir şey yaramaz da iglo'nun kenarlarına falan süs olsun diye koyarız.
Aynen. Oğlum, it- Şunu şuradan alayım, şuraya koyayım.
La aslında iglo'yu gölün üstüne yapsak da oradan bir delik açarız aşağıya böyle balık tutmak için. Tam böyle şey olur.
Bilmiyorum ki, bakarız ya. Gel gidelim bir.
Tamam.
Gir.
O içeride creeper'lar var. Dur. İlk creeper'ları öldüreceğiz bak.
Ben rastgele sıkıyorum.
Allah e, ilk girdiğimizde buraya ok falan yoktu. O yüzden kılıçla saldırdıydık.
Aynen.
Ama sonradan işte mob şeyi gösterdi işte etkisini.
Oğlum çok gelmeye başladılar lan. Kılıçla daha şunlara. Has.
<laughs> Creeper.
Gel.
Abi ben ok atıyorum ya, sana çarpıyor gitmiyor.
Aynen.
Oğlum içerisi canavar kaynıyor ya.
Evet. Creeper. Creeper alert. Öldü. Ha içeride patladı lan durduk yere Creeper.
Yine mi patladı?
Şurada boşluk açıl. Aa Creeper.
Oğlum oha, yarım canım kaldı, öldüm. Geliyorum. <laughs>
Abi torch da getir.
Torç mu?
Ben de öleceğim birazdan.
Oğlum zaten açıldı her yer. Güneş görüyor.
Ben, benim şeyler.
Sen ta- taşlarla diz şurayı.
Abi ben de taş ha, senden düştüydü. Oha lan oklar fullendi benim ha, altmış dört oldu.
Aynen. Ben torç mu getireyim? Varsa getireyim ben.
Yok getir ya.
Oğlum ış- aydınlatalım orayı, ondan diyorum.
Evet getir getir.
Ha burada.
Kapı bende mi? Kapı gitmiş la.
Aynen. Patladı oğlum kapı.
on iki tane odun gelmiş.
Oha.
Abi bir girdik elli dört tane şey oldu. Ee, ne onun adı? Bon oldu.
Oğlum yukarıya baksana ya.
elli bir tane şey oldu. Ne onun adı? Gunpowder.
<laughs> Baksana nasıl düşüyor.
Oğlum tepeme düştü ya, canım gitti. altmış dört tane ok oldu. Artı on var.
Aynen. Gel evi yapalım ya.
Tamam. Kapısız kaldı orada neyse.
Fark etmez ya. Şimdi evi nereye yapacağız dedin sen?
Abi benim düşündüğüm şöyle bir şey bak. Şunun üstüne yapsak şöyle bir tane delik açarız. Hani böyle e, filmlerde falan görmüşsündür. İglolarda böyle delik olur da balık tutarlar ya.
Eski mi o?
He. Eski Moğolların yaşadığı buzdan evler yok mu? Ona iglo deniyor.
Ya biliyorum. Tamam yap. Yapalım.
Ama biraz daha geniş olması lazım.
Ya fark etmez ya zaten. Al otuz iki tane attım sana.
Ben bütün eşyaları koyayım üstündeki.
Oğlum bunları kırınca yok oluyor.
Neyleri?
Snow'ları.
Abi onları kürekle kıracağım.
Ha. Kürek yok. Ben bir tane kılıç alayım. Kürek var mı sende?
Yapayım mı sana?
E, yap bir tane.
Dur. İkimize de yapıyorum.
Ama oğlum bunlar snow'lu da olmaz ki ya. Bilmiyorum ki kürekle olur mu?
Al.
Deneyelim bir. Ha, dört tane veriyor yine.
Nasıl yapacağız şimdi? Eve. Normal kare mi?
Dur. Bak ben şey yapayım.
Sen temeli at, ben devamını getireceğim.
Şimdi bak bir zemin olacak işte. Pardon.
Bir daha çıkıyoruz.
Dur. Şurayı kapatacağız işte.
Oğlum yetmez <laughs> yalnız bu.
Allah bilmiyorum, yetmezse yaparız bir şeyler.
Kaç tane var sende?
İki tane kaldı.
Ha, bende de on dört tane var. Üstünü başka şeyle yaparız ya. Üstüne taştan yapalım.
altmış dört tane yeter sanmıştım.
Yeter mi oğlum ya? Hiç. Şunlardan iki, iki blok daha yapayım.
Kar yağdırsak mı la?
Niye?
Kar topu toplarız.
Yok oğlum yok.
Aa, ben tamamını böyle kardan yapmak istiyorum. İstiyorsan videoyu durdur. Biz kar kasıp tekrar açalım.
Tamam o zaman aç şeyi. Bir dakika. Tok.
Sen videoyu durdur, boyutu büyümesin.
Ay, şey karı yağdırdım. E, videoyu da durdururum. Karı toplayıp geliriz. Evet, e, karları toplayıp yine başlattık videoyu. E, toplarken böyle bir temelini attık, tasarımını çizdik. Bu, bu şekilde yapacağız evi. Kürşat da topladı. Bir, biz bir iki şey stack. Ben de bir buçuk stack topladım.
Bende bir tane var.
Aynen. O at tek bir, bir stack sanırım o toplamıştı. Ben şöyle etrafını yükseltiyorum. Kaç kat yapacaktık ya?
Abi onu şey ya, şunun şeyi kadar yaparız işte boyu.
Ha.
Tamam artık ben şeyi çıkayım. Çatıya çıkıyorum ben.
Tamam. Ben oğlum yanlış yaptım şunu.
Şey yap.
Yapışkan tuşlar aktif edildi. Oğlum yapışkan tuşlar ne işe yarıyor?
Ne bileyim. Saçma sapan bir şey. Şey yaradığını görmedim.
Of güzel oldu lan. Şöyle yapsak.
Aynen. Güzel oldu oğlum.
Oh yeah.
Askeri üse benzedi.
<laughs> Lan buraya torç koysak bunlar erir mi ki la?
Deneriz. Sorun yok oğlum hani. Eridiği yok.
Torç aldın mı sen?
Aldım. Sandıkları buraya taşıyalım.
Taşı Mehmet'in.
Bir dakika taşıyayım şunları da. Kar yapmaktan ciğerimiz soldu ya.
Ben Big Mushroom oluşturayım mı?
Ya gerek yok bence ya. Ev iyi değil mi oğlum böyle?
Abi ev için değil ki.
Evet. Bunlar yine sana kaldı döşemesi. <laughs> Atıyor.
Döşeriz ya.
Atıyorum rastgele. Şunu alayım da. Oğlum.
Ben en çoktan en aza doğru diziyorum.
Tamam. Bunu nasıl kıracağım ben ya?
Peki.
Ne diyorsun oğlum sen?
Peki.
Tamam. Ee, şunu, şunu da koyayım da.
Ne oldu? Niye böyle diye ses çıkardın?
Yeah. Çıkaramaz mıyım lan? <laughs>
Hayır. Ben izin vermeden olmaz.
Peki Kürşat abi.
Peki.
Oğlum şu karlar falan her yerde kar var ya. Server'ı kapatıp artık bölümün sonuna geldik ya. Değil mi?
Şimdi kapatmayalım.
Niye?
Daha patlatacağız.
Oğlum ya ben bir yedeğini alayım.
Sen yedeğini al. Oğlum server'ı kapatmadan yedeğini alamıyor mu lan?
Hayır.
Niye?
İşte.
O zaman ben bendeki itemleri chest'e koyayım da onlar da
Ya alınır da kapatayım ben bir.
kapat.
Ee, bu Skyblock serimizin sonuna geldik. Toplam yedi bölümü ne çekmiştik.
Evet.
Bu da son bölümü. Diğer serilerde görüşmek üzere. Kapatayım. Evet. Yedeğini aldım. Kürşat.
Efendim.
Yedeğini aldım diyorum.
Tamam.
Gel. Ben zaten game mode almıştım. T N T, T N T'leri al.
Ben de aldım.
Her yere döşe.
Düşüyorum.
Oğlum şu bedrock patlıyor mu acaba? Ben onu merak ediyorum.
Abi bedrock patlamaz.
Niye?
Abi bedrock pat, e, patlamıyor, kırılmıyor, bilmiyor musun?
Bilmiyorum, o kadar da bilmiyorum.
Şöyle ben üstlere kadar düşeyim. Ya bu save'in yedeğini oraya linkini koyacağım. Oynamak isteyen indirip oynayabilir. Oha, canavarlara bak. Ne kadar çok canavar varmış işte.
Ben de bakmaya geleyim lan.
Gel gel. Çok oğlum çok nedense çok iyi bir şey. Oğlum niye patlattın?
Abi ben patlatmadım.
Oğlum kim patlattı bunları?
<laughs>
<laughs> Patlıyor lan. Neyse kal. Sen patlatmadın değil mi bunları?
Abi ben patlatmadım. Nasıl patlatayım? Ne ara patlatayım?
E nasıl oldu ki?
Lavdan patladı herhalde.
Ne lavdan mı?
Öyledir. Lavın yanına da koyduydum ben.
Ha, ondandır. Fail ya.
My life is fail.
Aynen. Ben içeri döşedim.
Obsidyenler patlamaz. Obsidyenler de kalır.
Obsidyen zaten ha. Nedir lan obsidyenler var ya. Oo, her yere döşemişsin lan.
Ben bir içeri bakayım canavarlara.
Bak sen bak, sonra da patlatacağım zaten.
Oğlum bunun tepesinde falan da spawn olmuşlar la.
Aynen. Gördüm. Gördüm. Diğer seride Spear Survival çekeceğiz zaten. O, o da çok güzel. Kürşat biliyor musun sen onu?
Hmm, böyle dünya gibi yuvarlak.
Aynen. Bilmiyorum güzel olur mu? Patlatalım gel.
Bir dakika.
Ben ucunu buradan ateşe veriyorum.
Hayır hayır, ben vereyim sen izle.
Aynen oğlum şunu dur, ucu gidiyor mu ta şeye kadar?
Abi zaten birisi patlayınca diğerleri de patlıyor.
O doğru da. Şöyle yapayım.
Gel şuradan ta karşıya gel.
Ya, Bir dakika. Şunları koyayım, geliyorum. Gel. Ben ta üstten aç. Oğlum sen bunların aralarına koymamışsın ki, olur mu?
Oluyor.
Oluyor, sorun yok. Aynen aynen geldim.
Dur.
Ver ateşi. Oho. Ve seri sonlanıyor. Oo. Geliyor. Oğlum bunlar çok, burası çok şey oldu lan. Mob Trap'te. <laughs> Ve geriye bir <laughs> bu kaldı. Of, çok kötü oldu lan. Hiçbir şey kalmadı. Sular kaldı. Orada mısın oğlum?
Hı hı.
Konuşmuyorsun da. E, videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.